Şimdi Allah Teala'nın peygamberi yüz kişinin katiline bile Allah'ın rahmet kapılarının açıldığını söylüyor. Şimdi bir alime gelip bir kadın soru soruyor. Ben hata ile kürtaj yaptırdım. Ne edeyim diyor. Git git git, cehennemden başka bir yer yok sana. Git git, gözüm görmesin seni. Sen kim adına konuşuyorsun? Papaz mısın? Haham mısın? Ne demek git git? E, yüz defa kürtaj yapmış olsaydı bu kadın, yüz, yüzüncü kürtajında sana gelseydi, ya merak etme Allah'ın rahmeti geniştir. Git o kocandan uzaklaş. O kocan seni buna sevk ediyor demen lazımdı. Peygamber böyle dedi aleyhissalatü vesselam. Kimse kimseyi Allah'ın kapısından kovamaz. Kimse kimseyi de bedava cennete koyamaz. Gel gel ne olursan ol gel. Kim demiş ne olursan ol gel? Tövbe edip kul olursan Allah'a gel. Belediye parkı mı zannettin cenneti? Ne olursan gelmiş. Yok öyle ne olursan gel. Adam olursan gel. Adam olacaksan gel. Yok adam olmayacaksan e ne edelim, Allah'ın cehennemi de dolacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vekillerine uyacağız. Onlar da Resulullah'a uyacaklar aleyhissalatü vesselam.